Şifa olmak için harekete geçildi. Tekirdağ'da Türkiye'nin en kapsamlı Ar-Ge merkezi Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun katılımıyla açıldı. Ar-Ge merkezinde ilk yerli S M A ilacı ve etken maddesini üretecek. C N N Türk ekibinden Emel Telli ve kameraman Alper Öztürk'ün haberi.
Anneler ağlamayacak. Mottomuz bu bizim.
Yerli imkanlarla üretilecek, hastalara şifa olacak. Bu Ar-Ge merkezi S M A'lı çocuklara umut olacak.
Önemli olan şeyi başardık. Biz aslında S M A ilacımızın, yani etkin maddesi nusinersen olan S M A ilacımızın üretimini tamamladık.
Burası Türkiye'nin en kapsamlı Ar-Ge merkezi. Tekirdağ'ın Ergene ilçesinde açıldı. Açılışa Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu da katıldı.
Burada yürütülecek en önemli çalışmalardan biri de Türkiye'nin ilk S M A ilacına ve etkin maddesine yönelik geliştirme faaliyetleridir. Bu adım üreten sağlık vizyonumuzun sadece ekonomik değil, aynı zamanda insani ve vicdani boyutunu da açıkça ortaya koymaktadır.
Ar-Ge merkezinde S M A hastalığı başta olmak üzere farklı nadir ve genetik hastalıkların tedavisine yönelik ilaç ve etkin madde üretilecek.
yedi yıl evvel başladık bu yolculuğa. Kapasite iki yüz gramla beş yüz gram yıl bölü gram olarak baktığımızda şu an dünyanın ihtiyacı olan beş yüz gram zaten. Türkiye'de biz iki yüz gramdan başlayacağız. beş yüz grama doğru altyapımız öyle kuruldu. M R N A teknolojisi altyapısı, yani antisense oligonükleotit teknolojisiyle biz bunu yapacağız.
Çok önemli bir şeyi yaptık. Bu ürünün etkin maddesini ürettik.
Ayrıca S M A hastalığına yönelik yerli ham madde ve ilaç üretimi yapılacak. Böylece ailelere umut olacak.
En zoru başardık. Etken madde sentezi bitti. Şu an regülasyonlar dahilinde bir buçuk iki yıla yakın bir regülasyonlarla, faz çalışmalarıyla ürün can çocuklara şifa dağıtacak.
Bu yeni açılan Ar-Ge merkeziyle amaç Türkiye'nin ilaç sektöründe küresel rekabette gücünü arttırmak ve ilaçta dışa bağımlılığı azaltmak.
Klinik çalışmalarımızı şu an yapıyoruz, başladık. Bir buçuk yıl içerisinde de bu olabilir ama bir buçuk iki yıl içerisinde biz bitmiş ürünümüzü ruhsatlandıracağız ve üreteceğiz.